Yılın ilk videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Sabah görüyorsunuz saat 7.30. Yılın ilk videosunu çekelim dedik. Hepinize mutlu yıllar, sağlıklı, huzurlu inşallah. Hayırlısıyla bu yılınız güzel geçer. Videoya geçmeden önce size zahmet abone olup bildirimleri açıp videoya da beğeni yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Gene 4v1. Beşiktaş formalarımız nasıl? Güzel olmuş ama, değil mi? Victor Reis'e yakışmış. Erken başladı. Bir de erken girse bak, bundan sonra benim telefon biraz geç giriyor. Bak burada biraz takılıyor. Hadi oğlum. Gir yavrum. Çok şükür. Yılın ilk maçı inşallah güzel gider, geçer. Çayımızdan da sigaramızdan da bir yudum alalım. Hadi bakalım, bismillah. Bayağı kişi de oyunda var ha. <laughs> Yıla PUBG ile başlayan ekip. <laughs> Selamlar. Helal olsun size. İleri atlayacağım çünkü 4v1'iz, biraz geç de kaldım sanki. Şuraya sanki kimse gelmedi. Şuraya bir konayım mı? Geldiler. Abi geldiler. Öldü sandım lan. Dur kit bas. Bayağı iyi. 25 kişi aldım.
Bedava kill. Enayi malı. Önüme geldi, ne yapayım, aldı. <laughs> Oynayalım şuraya. Hakkını helal et. Geldi. Aa, takıldı be. Gördün değil mi? Kastı. Neyse olsun. İyiydi iyiydi, bir şey olmaz. Öyle bedava killer çalırsan böyle <laughs> ya. Aranus yapalım. Evet. Var mı kimse? Ses yok. O şeyde modda çok kasıyor ya. Telefon. Abi ses var. Araba bindi. Lan öl. Ben vuramadım, o da vuramadı. İyi. Ölmüyor. Vallahi ben vuramadım, o da vuramadı. İyi. Arap kardeşim. Lazerleri aldım. Biri geliyor. Kusura bakma geldiğin gibi. Arkadaşım vardır, seni kaldır. Benim arkadaş yok. Üç kasalım, ileride ses var. Dürbün yok.
Bak şurada buzlanıyor, deli oluyor. Çok gıcık ya. Şuradan bir M4 ve şey alalım. Dürbün. Kasmaya başladı adam mı? 3x oynuyor. Evet, ses var bende. Şunu at. Bir adam geldi. Valla pusmuyordum ha. Marketten bir şeyler alıyordum kardeşim, kusura bak. Aa, arkadaşı sıkıyor. Aa, o nerede? Bir daha var. İki kişiler herhalde. Çok güzel. Hayabusa. O diğeri kaldırmaya kaçabilir. Onu da kaldırabilir. Oynayacağım. Çekti kendini. Ben mi yanlış duydum acaba? Sanki biri daha vardı ama. Evet bak kaldırmadalar. Adam kaldırmış olabilir, bir de çatışıyorlar. Şahin'de. Gitti aşağı. Yokmuşlar orada bir. Oynayalım ona doğru. Bir gözüküyor. Çok kasma. Biri geliyor. Kasma. Yedi biraz.
Aşağıdaymış. İşte zannediyordum çıkmamış. Güzel gidiyor. Yılın ilk maçını güzel geçirelim. Devamı da güzel olsun inşallah. Ne kasmasa biraz telefon kasıyor. Isınınca. At biraz ya. Son tane çok. Ya da birazını al, yarısını at. 40 tanesi yeter. Oynayalım alalım. Bunu alır mıyız? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir yorumlara yazın hele, şimdiden tahmin edin. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. Bazı arkadaşlar abonelikten çıkıyor yani. Çıkmayın lütfen, rica ediyorum. Ne olmuş? Para gitmiyor, bir şey gitmiyor. Size zahmet. Çekilişi de yapacağız inşallah. Birkaç günü paylaşacağım. Abone olun siz. Sesler var. Bayağı çatışıyorlar. Kasma. Bombamız var. Bomba ölür zaten. Karşıdan atanlar vardı sanki. Uçuyor biri. Yedi iki tane. Şunu çekeyim. Hiç yerimi değiştirmeden. Çaldılar mı? Niye ölmedi? Şu tarafa gideyim ya. Ah, şey geldi.
Drop aşkı yüzünden hep ölüyorum ama. Bir şey de yokmuş. Yapma abi. Yapma yapma. Uy, zor kurtuldum. Kurtulamayacağım gibi buradan. Aa, bomba gitti. Kötü yerim. Oo, arkada var. Arkada var. Takıldı gitmedi. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Gene iyiydi. 10 kill gene iyi. Size zahmet abone olun. Hadi görüşürüz.